60 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Atlara alerjisi olan oyuncu kimdir? A. Clint Eastwood, B. Mel Gibson, C. Russell Crowe, D. Morgan Freeman.
Seyirci jokeri. Aman ne seyircisi, bitti o. Telefon jokeri.
Bu dört ismi de biliyorsun tabii ki, değil mi?
Biliyorum da atları bilmiyorum.
Dördünün de atlarda filmleri var. Clint Eastwood zaten önceden beri bildiğimiz hani <laughs> en yakışıklı kovboylardan. Mel Gibson Braveheart'ta yine atlarla oynamıştı. İskoç bir özgürlük arayıcısını.
Ya Kenan ya bak gene o 1 Ocak hesabı gibi kafamı patlatacaksın.
Belki anımsarsın diye.
Sonra işe yaramayacak.
Öyle mi?
Gel Joker'e bağlanalım ne olur.
İstersen önce bir yarı yarıya joker hakkını kullan. İki şıkka indir.
Gene beni kandırıyorsun. İlk oyunda da seyirci dedin. Şimdi vazgeç diyorsun. Neden bağlanamıyoruz telefona?
Soru, telefon joker hakkını kullandın çünkü. Uğur'la konuştuk ya.
Bir tane midir o?
Evet.
Doğru söyle.
Evet, her jokerden bir tane. Bir tane seyirci jokerim var.
Aa, niye üç kişi vardı orada?
Ha, o jokerlerden bir tanesini seçmen için.
Ya Kenan ne olur hanıma bağlanayım ne olur.
<laughs>
Ya ne olur ki? Tamam ya. Hanım bilirdi bunu.
Şimdi bu soruyu garanti edersin.
Seçil bilir. Tamam peki yarı yarıya yapıyorum.
Yani önce yarı yarıya kullanıp sonra çift cevap joker hakkında bu soruyu garanti.
Tamam. Of, yarı yarıya joker hakkı. Seçil bilirdi bunu. Ben Uğur'a niye bağlandım ki?
Hobbitleri sormak için bağlandım.
He. Tamam, yarı yarıya ciddiyete geri dönüyorum.
Peki.
Artık çok ciddiyim. Hiç bir daha benden saçmalık duyamazsın. 1, 2, 3 tıp.
Keyifli espriler duyduk, hiç saçmalık duymadık.
Yok artık. Yarı yarıya joker hakkım.
Son kararınız.
Son kararım.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Clint Eastwood, D. Morgan Freeman.
Clint Morgan A. Clint Eastwood son kararım. Cowboy aklıma geliyor bu adam çıkınca.
Cowboy.
Ne bileyim, Clint Eastwood A son kararım.
Bakalım ne olacak?